Geldik Aslan Burcu çocuklarına. 23 Temmuz 23 Ağustos tarihleri arasında doğan çocuklar Aslan Burcu çocuğu oluyor. Aslan Burcu çocuğunu doğdu mu devamlı böyle. Çocuk böyle olacak. Çünkü Aslan Burcu böyle kendini göstermeyi sever. Devamlı göz önünde olmayı sever. Hep ben önde olayım, ben önde olayım demeyi sever. Eğer Aslan Burcu, ilk çocuğunuz Aslan Burcu ise eğer ve bir kardeş yapmayı düşünüyorsanız evet düşünün, kardeş evet Aslan Burcu çocuklarının bu egosunu bastırmada daha destekli olacak. Ya da ikinci çocuk Aslan Burcu çok fazla, evet çocuklar hep ben merkezci, ben ben der. Bütün bebekler en başta belli bir yaş grubuna kadar evet ben der. Dünya benim etrafımda dönüyor. Bu şekilde davranır. Bazıları işte büyüyemiyor, kalıyor. Dünya benim etrafımda dönüyor zannediyor. Büyüdüğünde de neyse. Aslan Burcu çocukları hep bunlar daha çok fazla ben, ben, ben der. Bir koç bir aslan zaten. Bunlar devamlı böyle söylediği için bunlara hani evet sen şöylesin sen böylesin diye ona çok fazla evet, alkış yapmak gerekiyor olabilir. Çok fazla destekliyor olmak gözünü, o devamlı bravo, devamlı övmek gerekiyor olabilir ama bunu çok fazla abarttığınız zaman Aslan Burcu çocuklarında arkadaş sıkıntısı, sosyal çevre sıkıntısı, iş hayatında da sıkıntı çekme ihtimali çok yüksek oluyor. Onun için bunlara da direkt sosyalleşmeyi, paylaşmayı, birazcık geri planda durmayı öğretmek gerekiyor. Evet, kendini göstermek, yani kendini sergilemek, ben böyleyim demek, cesaretli olmak, özgüveni yüksek olması çok güzel bir şey. Ama her zaman değil. Bazen bunlar insanlara zedeliyor olabilir. Yani atıyorum ben şöyleyim, ben böyleyim, sen nesin ki gibi bir yaklaşımda olduğu zaman zedeleyebilir. Onun için buna çocukları, Aslan Burcu çocuklarını yetiştirirken özellikle dikkat edilmesi gereken nokta bu oluyor. Çünkü onlar da birazcık daha fazla oluyor. Yani sanatçı ruhlu oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, hani hep devamlı bir sahne ışıkları altında potansiyeli vardır. Yani öğretmen beni sevsin, yani kendimi göstereyim diye devamlı böyle bir şey yapar. İşte öğretmenim biliyor musunuz? Ali Cemile'nin saçını çekti gibi böyle hani bak beni görün, ben söylüyorum, ben konuşuyorum, sizle iletişim kuruyorum böyle ama ben de ne yaptım biliyor musunuz? Onu uyardım. Ben uyardım, hani takdir istiyorum. Beni öv, beni takdir et gibi bir şey. Aslan Burcu çocukları bu şekilde de olabiliyor. Bunları sahneye koyabilirsiniz. Sahne sanatlarını yapabilirler. Çok fazla Aslan Burcu çocukları, yani özellikle erkek çocukları böyle hemen başlar. Saçını başını tarar, daha küçük yaşlarda saçını başını tarar, kendine dikkat etmeye çalışır, üstünü başını düzeltir.
Efendim söyleyeyim, parfüm falan sıkmaya çalışır böyle ya da atıyorum böyle güzel böyle gösterişli şeyler, hani canlı renkler giyer. Kız çocukları zaten erken yaşta o rujlar, ojeler erken yaşta başlar. Parlak parlak kıyafetler, parlak parlak tokalar Aslan Burcu çocukların direkt bunlara meyil eder. Bebekken bile siz onları bu şekilde giydirirseniz eğer onlar hani belli yani o enerjisini, o şeyi sevdiği için direkt o beslenmeye başlar. Yani hani egoları beslenmeye başlar. Buradaki ego, bahsettiğim ego sağlıklı bir egodur. Onlar beslenmeye başlar. Aa, annem beni nasıl tanıyor, babam beni nasıl tanıyor ya, ben daha bebeğim gibi bir şekilde bakış açısıyla bu şekilde olabilir. İşte Aslan Burcu çocuklarını daha çok ama bunlarda eğer Aslan Burcu bir çocuğunuz varsa kilosu da evet çok aşırı kilolu değil ve normal kilodayken yaşıtlarına göre çok çabuk yoruluyorsa veya çok fazla hareket edemiyorsa, hımbıllık varsa kilo olmamasına rağmen bir kalp rahatsızlığı, damar rahatsızlığı olma ihtimali olabilir. Herhangi bir sağlık problemi olduğunda doktora gittiğinizde ya benim çocuğum diğerlerine göre çabuk yoruluyor vesaire deyip kalple alakalı bir atıyorum kontrolden geçirmenizi tavsiye ederim. İlerleyen yaşlarda da veya onlar bu arada Aslan Burcu çocukları da babalarını yani şey gibi görürler. Yani benim babam artist, benim babam şöyle güçlü, benim babam böyle lider gibi görür Aslan Burcu çocukları da bu arada babalarını. Herhangi bir sırt ağrısı, yani özellikle sırt bölgesinde sıkıntı olabilir. Hafif böyle kamburumsu da gelebilir bazı aslan burçları. Kalple ilgili rahatsızlıklar olabilir. Yine yani beynin bazı kafa, beyin onunla alakalı, bilinçle alakalı bir şeyler olabilir. Mesela bayılmalar da olabilir. Hani böyle sık bayılma vesaire gibi bir şeyler oluyor. Öyle bir hastalık var, adını unuttum. Öyle bir şey de Aslan Burcu çocuklarında görülebilir. Hani kalp rahatsızlığına buradan dikkat çekiyorum. Çünkü kalp rahatsızlığı çok böyle kendini göstermediği müddetçe hemen çat diye anlaşılan bir rahatsızlık olmadığı için hani böyle küçük yaş gruplarında özellikle hani böyle koşuyor, koşarken çabuk yoruluyor vesaire. Hani bunu hemen kalp mi acaba diye konduramıyorsunuz ama Aslan Burcu çocuklarında böyle bir ihtimal olabiliyor. Dediğim gibi ihtimal, hekimin kontrolü ve hekimin teşhisi her zaman daha doğrudur. Astroloji sadece size oradan ya şurada yararlı oluyor. Şu testi yaptırdım, bunu yaptırdım, şu oldu, bu oldu, bu tahlili yaptırdık, hiçbir şey çıkmıyor. Bunun nesi var ya dediğin zaman, ya şuna da baktırmış mıydın, şu olabilir mi acaba dediğin zaman oradan böyle bir tık bir kapı açmak da çok faydalı oluyor. Astroloji, özellikle medikal astroloji.
Ondan sonra Aslan Burcu çocukları daha çok yine böyle sahneyle alakalı oyunları oynamayı sever. Yani evde bile bunları oynar. Yani mesela hani kendini gösterecek kahramanlık rollerini falan çok sever. Bununla oynamayı sever. Hani kahraman olayım, şöyle olayım, böyle olayım. Yani lider olayım, cesurum, ben cesaretliyim, cesurum. Ama bazen de böyle bir şey var. Çok ağır hareket ederler. Öyle çok hareketli bir şey yani diğer çocuklara nazaran çok fazla bir hareket enerjisi yoktur. Adı üzerine aslan yani hani yattığı yerden belli olur hikayesi buradan geliyor. Onlar da gösterişli yani bunlar da yemek yiyecekse eğer Aslan Burcu çocuğuna yemek yedirecekseniz eğer yani çok pişmiş etler, çok pişmeli etler ve lezzetli olmalı. Lezzete önem verirler ve sofranın tabak ya bir tabak koyacaksınız. 8 aylık bir bebek, aslan bebeği, tamam mı? Önüne tabak koydun. O tabağa da sen lap diye bir tane püre koydun. Yiyemez. Sen onu süsleyeceksin. Oyuncaklarla süsleyeceksin, bir şeylerle süsleyeceksin. Hikayeler anlatacaksın mesela. Aslan Burcu çocuklarında, bebeklerine hikayeler, masallar veya böyle danslar, oyunlar yaparak çok keyifli yemek yerler ve yerler yani. O sofra ve yani yani bu gösterişli sofralar birlikte yemeği ona öğretirseniz eğer böyle kalabalık ortamda yemek yemeyi de ona alıştırırsanız aslında herkes bu şekilde yiyor. Yani bir tek ben değili de oradan aslında ona bilinçaltına yüklemiş olabilirsiniz. O sosyalleşmeyi de oradan ona zaten vermiş olabilirsiniz. Dediğim gibi Aslan Burcu çocukları da böyle güzel sofralar, gösterişli sofralar, yani tabağının hoş olması, gösterişli olması veya tabağının şekli de önemli oluyor. Aslan burçları için, boğa burçları için de öyle. Onun böyle bir gösteriş istiyor, bir güzellik istiyor. Bu şekilde daha rahat beslenebiliyorlar. Daha sonra buradan Aslan Burcu çocuklarında yani ne iş ne meslek yaparsa yapsın ya sanki bir oradaki o sanatçı ruhunu o yaptığı işte hissedersin. Aslan Burcu'dur, doktor olmuştur, cerrahtır, ameliyata girer. Öyle bir ameliyat yapar ki şey yani hani böyle destan, dillere destan, çok güzel. Ya da atıyorum yani bir iş yapar dersiniz ki ya şiir gibi olmuş, su gibi olmuş. Yani yaptığı her işe o sanatçılık, o sanatçı şeyini oraya katar. Muhasebeci mi? Bir Aslan Burcu ve muhasebeci. Yani size bir atıyorum bir rapor çıkartır. Size bir muhasebe tutmuştur. Şiir gibidir yani. Yani hangi iş olursa olsun, hangi meslek olursa olsun mutlaka böyle bir sanatçı elinden çıkmış gibi olur. Ona bir o şeyi katar, oraya katar. Zaten Ne dedik? Alkışı da çok sever dedik ama bir şey yaptırmak istiyorsanız onu mutlaka o çocuğa hani överek, alkışlayarak Aslan Burcu çocuğuna yaptırabilirsiniz. Yani yaptıramama ihtimaliniz öyle bir şey yok. Hani o zaten ders çalışırken bile böyle o gösterişli gösterişli materyaller olursa onun çalışma alanında onu ders çalışmaya da teşvik eder. Aslan Burcu çocuğu da bu kadar bitti.